Bugün çıkamam. Yani daha doğrusu çıkmama izin vermiyorlar. Bir dakika canım.
Fatma, bizim için de kahvaltı hazırlayalım. Herkes çıkmaya başladı.
Peki.
Rahat konuşmak için bahçeye çıktım. Aslında ben de seni arayacaktım. Beren akşam Ali ile yemeğe çıkıyor. Üstelik herkes seni biliyor ailede. Anlaşılan Beren Ali ile her görüşmesini ailesine söyleyerek onları bu duruma alıştırmaya çalışıyor. Ya bak Şule, ya bu duruma engel olabilecek tek bir kişi var, o da Kerim Bey. Ne yap et akşam gel Kerim Bey'le konuş. Beren'i Ali'den bir tek o uzak tutabilir. Onun dışında bu işin içinden çıkamazsın. Ay ne bileyim söyle işte bir şey. Hamileyim de bir şey de canım. Yahu söylersin, uydurursun bir şeyler.
Nesrin hadi.
Peki geliyorum. Bak benim şimdi kapatmam gerek. Dediğim gibi akşam mutlaka buraya gel ve Kerim Bey'le konuş. Ali'yi çok sevdiğini, Beren'in onun kafasını karıştırdığını söyle. O zaten seni anlayacaktır. Hatta rica edersin onunla konuştuğunu Ali'ye söylemez, tamam mı? Tamam hadi. Hadi telefonlaşırız. Bay bay. Ee, bu salak şimdi kesin gider hamileyim der.
Kim hamile kız?
Kimse değil.
Bana bak sen yine neler karıştırıyorsun.
Anne benim bir şey yaptığım yok. Bak bu sultan kesinlikle ortalığı karıştıracak. Kerim'i bizi evden göndermesi için zorlayacak. Ben de akşamki konuşmalarını engellemek için kargaşa çıkarmaya çalışıyorum.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ben, hiç.
Tamam anneciğim sen ayrıntılara takılma, gel biz kahvaltımızı yapalım hadi.
Evladım belki benim de yapabileceğim bir şey vardır, anlat.
Yok anneciğim sen yardım etmezsen daha iyi. Çünkü ne zaman burnunu sokuyorsun o zaman işler daha beter hale geliyor. Hadi.
Ya ne nankör evlatsın sen be.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.